Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere MYT müzik liste yapma ve MYT müzik liste silme işlemini göstereceğiz. Şarkılarımızı indirmek için müzik görseli olan yere tıklıyoruz. Telefonumuza indirdiğimiz şarkılar müziklerim kısmında yer alıyor. İki tane yabancı şarkımız ve iki tane Türkçe şarkımız. Listelerim yazan yere geliyoruz. Sağ üstte artı işareti. Buraya yazmak istediğimiz liste adını yazıyoruz. Türkçe. İkinciyi de oluşturacağız. Yabancı. Ve listelerimizi oluşturduk. Şu an içerisinde 0 şarkı. Şarkı ekleyeceğiz. Yabancıya tıkladık. Daha sonra eklemek istediğimiz şarkı için sağ üstte 3 nokta, listeye toplu şarkı ekle. 2 tane yabancı şarkımızı ekledik ve tamam dedik. Listelerim kısmına geldiğimizde şarkımız eklendi. Şimdi Türkçe kısmına şarkı ekleyeceğiz. Tekrar sağ üstte 3 nokta, şarkı ekle. Edis ve Aleyna Tilki, tamam. Şarkılarımız eklendi. Listeyi silmek için ise sağ üstte 3 nokta ve düzenle. Silmek istediğimiz yabancı ya da Türkçe, yabancıyı kaldır. Müziklerim kısmına geldiğimizde şarkılarımız silinmiyor. Listemizi kaldırdık. Türkçe oluşturduğumuz listeyi de sileceğiz. Tekrar 3 nokta, düzenle, çöp kutusu, kaldırmak istediğinden emin misin? Bu şekilde arkadaşlar listelerinizi oluşturabilir, listelerinizi silebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.